Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün, Kara Atmaca füzesinin K T J üç bin yedi yüz turbojet motoruyla dört yüz kilometre mesafedeki hedefi vurduğunu açıkladı. Savunma Sanayii Başkanlığı iki bin yirmi dört yılı değerlendirme ve iki bin yirmi beş yılı hedefler basın buluşmasında açıklamalarda bulunan Görgün, Kara Atmaca füzesinin test atışıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Milli imkanlarla geliştirilen Kara Atmaca Karadan Karaya Seyir Füzesi, Ağustos ayında gerçekleştirdiği uzun menzil atışlı test faaliyeti sırasında rekor süre uçarak hedefini vurmuştu. Görgün, Kara Atmaca'nın bu uçuşta yerli üretim K T J üç bin yedi yüz motoru kullanırken dört yüz kilometre menzile ulaştığını açıkladı. Kara Atmaca'nın gelişimi ve özellikleri. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na uzun menzilden hassas vuruş yeteneği kazandıracak olan Kara Atmaca'nın geliştirilmesine ilişkin sözleşme on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Savunma Sanayii Başkanlığı ile Roketsan arasında imzalanmıştı. Füze, yaklaşık iki yüz elli kilogram ağırlığında bir harp başlığına ve görüntüleyici kızılötesi I I R arayıcı başlığa sahip. Kara Atmaca, agresif manevralar gerçekleştirerek santimetre hassasiyetle belirlenen hedefleri imha edebilecek. Füzenin başlıca hedefleri arasında stratejik kara hedefleri, hava savunma sistemi bataryaları, sabit ve yer değiştirebilir karadan karaya füze sistemleri yer alıyor.
Kale Ar-Ge, Kara Atmaca seyir füzesinde kullanılacak K T J üç bin yedi yüz turbojet motorunun ilk teslimatını iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında gerçekleştirmişti. Kale Ar-Ge Genel Müdürü Cüneyt Kenger, konuya ilişkin yaptığı açıklamada, K T J üç bin yedi yüz motorumuz turbojet olarak dünyadaki muadillerine göre üstün özelliklere sahip olan bir motor. Adından da anlaşılacağı gibi üç bin yedi yüz Newton itkiye sahip. Ama ağırlık olarak halen düşük bir ağırlığa ve muadillerinden daha düşük bir yakıt sarfiyatına sahip olan bir motorumuz ifadelerini kullanmıştı. Siz de en güncel haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.